Ee, evet, ses bir iki. Sesimiz tamam, oyunumuz tamam. Remer hoş geldin. Bottan daha önce geldin. Tebrik ediyorum seni. Sesin için ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün uzun bir yayın olamayacak. Olduğu kadar diyelim. Saat üç ile dört arasındaki ilk molada vereceğiz. Başlayalım bakalım. Şimdi en son e, en son Rankus diye bir boss kesmiştik sanki. Ondan sonra Nadine diye bir bölgeye gidecek. Emin değilim. Nadine Taş Ocağı, bir de Kaleido var. Sessiz Tapınak. Bu görev devam etmek çok saniye konuşuyor. Yani FromSoft oyunlarında da keşke bu olsa yani. Yan görevi görüyorum. Hoş, yan görevi onu görmüyorsun da ama. Diyor ki ne güzel, git şununla konuş. Bu yan görevi başlat. Moruk, sen silah geliştirebilir misin artık?
Oh, look at that.
Üret. Hala sadece üretim var. Set üret. Oo, o zaman falan üretiyorsun ama üst renk lazım bana.
Tamam. Sökme yok. Yok. Tamam. Bu ne? Ha, görselini değiştiriyoruz. Bu, bu neymiş? Ha, böyle bir şey var. Sonra alınca açılıyor. Pekala. Neyse o olsun. Evet Oksana'cığım.
There's something you need to find.
Tabii olur.
Don't play your games with us. Quiet, Phantom. I need you to find my Kaleido box.
Böyle bir nokta kaçırdım.
I might have lost it in the Silent Temple when I crossed over from the Netherworld. It'll be useful to you, too. So you'll want to find it.
Biraz level ver. Şimdi silahlar da level düşük olup set olmayanlar gitsin. Bu level çok düşük. Almak istemeyeceğim kadar düşük. Buradan aşağısı gidebilir. Akik yok mu demişsin. Bak iyi hatırlattın. Var. Niye olmasın? Açmayı unutmuşum. Tamam, benim hatam. Ama şey testini yapamadım. O senin dediğin testi yapamadım. Yani tek tek bakıp aslında daha iyileri var falan, elemeleri yapılabilir. Hiçbir şey olmayan şeyi de takmam yani. Bu kadar set varken ortalıkta. Abi bayağı oyun aldım. Öyle bakayım neler aldım. Ben de şu Dying Light'ı alacağım muhtemelen. Şey e, bir bilmem şey oluşturdum. Başvuru oluşturdum. Oyun yapan şirkete şu üçüncü oyunu satın almakla alakalı.
Öyleler kalsın, üstler kalsın. Forza beş ve F C yirmi beş aldım. Yani F C yirmi beş hakkında pek bir şey diyemem. Ben şu ara bayağı oynuyorum onu. Ama F C yirmi altı çıkacak yakında. E tabii ikisi arasındaki tuzluluk farkı çok geliyor. E, böyle canlı online oynayayım demiyorsan gayet mantıklı bir harcama olmuş. Böyle kariyer yapmak için. Nerelere tırmanıyoruz, yine yanlış yerden gidiyoruz. Forza beş çok iyi. Forza beş benim görsel manada da oyunsal manada da çeşit, araba çeşitliliği açısından da oynadığım en iyi yarış oyunu olabilir. Harika bir tercih olmuş. Hayırlı olsun. Abi ayın oyununa her yıl yetmiş dolar veriyorlar. Mekanik. Aynen, kesinlikle haklısın. Kesinlikle haklısın ama şimdi e, onun sıkıntısı şu. Eğer online oynamak istiyorsan o her yıl aynı oyuna o parayı vermen lazım. Ne yazık ki böyle bir sıkıntısı var. Yani o oyunun kendisi için almıyorsun. Aslında onlar da abonelik işlemi gibi kullanıyor. Sessiz Tapınak. Sessiz Tapınak'ta öte dünyanın enerjisinin aktığı bir yan yol bulunur. Enerji cihazına sızdıkça bu dünyaya da ait olmayan varlıklar zaman zaman sürüklenir. Bazen mana ile dolu diğer maddelerde olacak. Yoksa kesinlikle katılıyorum. Yani bu spor oyunları özellikle her sene aynı oyun. Ama eğer online oynuyorsan yapacak hiçbir şeyin yok. Bu kadar şey yaptık. İstatistik yükseltelim. Yani mesela şimdi insanlar, oynayan insanlar böyle yükseldi yine. Bir sürü aa güncelleme gelecek.
Feels different to the others. The Kaleido Box.
İşte kariyer modunu geliştirdiler falan.
It warps the natural order of things.
Yok arkadaş, aynı oyun. Tamamen aynı oyun. Yani ne dersen de. Değişse de güzel değişmiyor yani. Onu da biliyorum. Parçalanmış cevher. Bu arada komutlar her yerde işe yarıyor. Aa, komutların ayrı olduğu bir şey de yapsaydım. Böyle düz koşsam ne olur? Ölür müyüm? Koşturmuyormuş. Yalandan öldük. Ölüm sayacımızı da açmayı unuttuk. Onu hatırlamış olduk. Oldu. Artı. Başla. Tamam. Hayırlı olsun.
Bağışların sesli komutunu kapadım. Açıktı. Onu bilmiyorum. Hoşuma gitmedi çünkü komutun sesi. Ama açayım. Biraz deneyelim öyle. Neredeydi bu? Şu an açık. Test edeyim. Yani ne dedirtmek istiyorsun merak ettim. Şu an test. Test. Test ettim. Ama sesin açık kalmasını tercih etmeyeceğim sanırım ya. Ben zaten okuyorum. Hoş gözümden kaçabilir. Ölüyorsun moruk orada. Ama yani dün attın zaten bağış. Ben onu doğum günü bağış olarak sayıyorum. Sen bir daha atma.
Is Khalyla truly the cause of all this?
Buradan kurtulduk ya.
It's that witch's finest work. And it would be very useful in our mission.
Blurp'ü sonra yapacağım. Blurp'ün sıkıntısı şey. E, dün vaktim yok. Baktım. Mantıklı. O veya ona benzer bir şey kesinlikle yapacağım.
He's trapped. The spirits here.
Çünkü güzel bir etkileşim aracı aynı zamanda.
There's a power here affecting them.
Bu da güzel bir saldırı. Yani. Blurp'ün sıkıntısı şey. Onu diyordum. Sizin de bunu yüklü, yüklü olmanız, size de yüklü olması lazım bunun. Öyle bir gerekliliği var. Yani ben yapınca siz otomatik olarak sahip olmuyorsunuz. Herkesin Chrome'una yüklü olması lazım.
Yoksa tuzlu oluyor sanırım zaten. bire beş oranında. Yok. Ee, sadece hani bu kapsamlı bir şey ya, daha e, kolay bir şey varsa diye araştıracağım. Bu mor kasap seti verdi sanki. Neyse, avcı ile devam. Daha kolay bir şey varsa, daha uygun bir şey varsa araştırıp
Find it.
bir şey ekleyeceğim. Ona benzer bir şey olacak ama.
The ancient matter.
Nasıl ölmedin ya? Kaç canın kaldı acaba? Ve vurdun da. Yani sen attıktan sonra baktım. Ondan sonra başka işlerim var zaten.
Such intense energy.
Yani o andan sonra bilgisayarda şu an varım zaten. Uuu, bu şey mi? Lütfen. Damage'in düşmüş dört setinden ekipman yapmışsınız bunları. Veya bağış deyince link atıyor ya. Lurk link deyince Chrome ekle sayfamı aynen linklerin arasına katılabilir kesinlikle. Böylece kolaylaşmış da olur. Eğer Blurp'e katılmak istiyorsanız Chrome'unuzu ekleyin gibisine.
So that's why you... Be gone!
Kırılmıyor. Bilim adamının kaydı. Demeyeceğim ki. Ve bir şey. Oo, evet, bunu bir güçlendirmiştik. Bak. Uf. Tamamdır kardeşim, kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Ben de çok kalamayacağım zaten. Ama oyunu devam ettireyim ve ilerleme kaydedeyim diye vaktimi böyle değerlendiriyorum. Teşekkür ederim. Burada bu tantanayı çekeceğiz. Umarım kıymetli bir şey buluruz.
İki sandık. İyileş şu alevi at, alevi at, alevi at. Koruma kolyesi. Bunda seti var. Savunma ruhu sağlığı artıyor. Bu sette daha bir şey bulduk mu? Uuu, bunların da hacının yüzüğü seti varmış. Şaraplarım. Okey. Ölmediysek yeterli. Canımızda kalmadı. Zaten checkpoint. Mis. Ama şey bulamadık. Kristal bulamadık. Ne kristal bulduk? Bakmadık da. Ya bir daha da öldürmek istemiyorum. Keşke daha demin sayınca fark ettim, ne bileyim. Ya şu bu burada. Bunu bulduk. Bu sefer niye o büyük patlama yapmadı? Sadece öldürürken bunu yapıyordu. Ha, öldürürken yapıyor. Ne oluyor ya? Bir şey oluyor şu an. Ben şu şeyi bir deneyeyim ya. Aynen.
Hadi kapan.